Merhaba sevgili dinleyiciler. Tüyler ürperten mum ışığı hikayelerine ilgi duyuyorsanız, yeni ve sürükleyici hikayelerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bana destek olmak için videolarımı beğenmeyi unutmayın. İyi dinlemeler. Sema yıllardır kasabanın küçük gasilhanesinde çalışıyordu. 38 yaşında, uzun boylu, hafif dolgun ve yapılı bir kadındı. Saçlarını daima sıkı bir şekilde toplar, başörtüsüyle örterdi. Sessizliği, sabrı ve işine olan bağlılığı ile tanınırdı. Yüzü yorgun ama sevecen bir ifadeye sahipti. Yıllardır alıştığı ölümün soğuk yüzüne artık duyarsızlaşmış gibiydi. Kimileri onun gözlerinde sürekli bir hüzün gördüğünü söylerdi. İşini büyük bir özveriyle yapar, insanların son yolculuğuna saygı duyması gerektiğine inanırdı. Bu iş başkaları için ürkütücü ya da ağır görünse de Sema için bir görevdi. Ancak o gün sıradan gibi görünen bir cenaze töreni hayatını sonsuza dek değiştirecekti. Gasilhane kasabanın mezarlığının hemen yanında küçük bir tepenin yamacında yer alıyordu. Dışarıdan bakıldığında gri duvarları ve rutubet kokan taş zeminiyle oldukça kasvetli bir yerdi. İçerisi ise zamana yenik düşmüştü. Beyaz rengini kaybetmiş ve sararmış fayanslarla kaplı, soğuk ve sessiz bir atmosfer hakimdi. Küçük bir musalla taşı, lavabolar ve birkaç dolap dışında oda oldukça sade döşenmişti. Tavandan aşağı sarkan tek bir floresan lamba odayı donuk bir ışıkla dolduruyordu. Yerlerde sürekli temizlenmesine rağmen asla tam anlamıyla kaybolmayan bir koku vardı. Sabun, mermer ve hafif bir ölüm kokusu. Sema her sabah olduğu gibi erkenden gasilhaneye gelmiş, çayını içtikten sonra işlerine başlamıştı. Günlük işlerini bitirdiğinde yerdeki tahliye kanalına ilişti gözü. Her yıkama sonrası akan suları uzaklaştırıyordu bu kanal. Ama Sema o gün tuhaf bir şekilde tahliye kanalının kurumuş olduğunu fark etti. Oysa sabahları temizlik yapan görevli her zaman buraları ıslak bırakırdı. Öğleye doğru kasabanın imamı Hasan Hoca metal kapının menteşelerini çıkardığı o tiz gıcırtıyla kapıdan içeri girdi. Yanında iki kişi daha vardı. Üzerinde eski bir battaniyeye sarılmış, hareket etmeyen bir beden taşıyorlardı. "Selamünaleyküm Sema Hanım," dedi Hasan Hoca. "Aleykümselam hocam. Allah rahmet eylesin. Kimmiş vefat eden?" diye sordu Sema. Hoca sesini alçaltarak "Bu sabah ormanda bulunmuş. Kimliği bilinmiyor. Ama ilginç bir durum var," dedi ve sessizleşti. Sema'nın gözleri hafifçe daraldı. Hocanın tereddüt ettiğini fark etmişti. Ne gibi bir durum? Vücudunda hiçbir yara izi yok ama yüzünde garip bir ifade var. Sanki hayattayken büyük bir korku yaşamış gibi. Sema'nın içi bir anda ürperdi. Cenaze işinde çalışmak ölümün her türlüsüne alışmayı gerektiriyordu. Ama bu açıklama onu rahatsız etmişti. Yine de belli etmedi. "Allah bilir," dedi. "Haydi başlayalım."
Kadını musalla taşına yatırıp hazırlıklarını yapmaya koyuldu. Kefen bezi, yıkama suyu, gül suyu, her şey yerli yerindeydi. Battaniyeyi dikkatlice açtığında Sema, genç bir kadının cansız bedeniyle karşılaştı. Kadın 25-30 yaşlarında görünüyordu. Uzun siyah saçları vardı. Ancak yüzündeki ifade gerçekten de garipti. Gözleri hafifçe aralıktı ve sanki bir şeyden korkarak donup kalmış gibi görünüyordu. Dudakları da hafifçe aralanmıştı. Sanki bir şeyler söylemeye çalışırken nefesi bir anda kesilmiş gibiydi. Sema derin bir nefes alarak işine koyuldu. Ellerini sabunladı ve suyu hazırlamaya başladı. Genç kadının yüzündeki o korkutucu ifadeden etkilenmemeye çalıştı. Genç kadının bedeni buz gibi olsa da bir şey onu rahatsız ediyordu. Sanki beden hala diri gibiydi. Kaslardaki hafif bir gerginlik ölüm sonrası gevşemenin tam gerçekleşmediğini gösteriyordu. Gözleri sürekli kadının yüzüne kayıyordu. Sanki her an gözlerini tamamen açacakmış gibi bir his vardı içinde. İşlem adımlarını sessiz bir şekilde takip ediyordu. Ancak odaya bir sessizlik çökmüştü. Bu normalden çok daha ağır bir sessizlikti. Su ılık ve berraktı. Sema kadının bedenini yıkarken birden tüyler ürpertici bir şey fark etti. Kadının sol elinin avuç içi sanki kazınmış gibiydi. Daha dikkatlice baktığında avucunda daire şeklinde bir yanık izi olduğunu gördü. Bu bir sembole benziyordu. Bir yılan ya da döngüyü andıran bir işaretti. Yanık mıydı, doğuştan bir iz mi yoksa başka bir şey mi diye kendi kendine mırıldandı. Yıkama sırasında tuhaf olaylar başladı. İlk olarak elindeki su kabı hiçbir neden yokken yere düştü ve kırıldı. Ardından odaya yayılan gül suyu kokusu aniden yoğunlaşıp boğucu bir hal aldı. Sanki havaya başka bir şey karışmış gibiydi. Eski, rutubetli toprak kokusunu andıran bir koku. O esnada kadının yanık izine tekrar baktığında bir şey fark etti. İşaret yavaş yavaş parlamaya başlamıştı. Sema gözlerine inanamadı. Bu bir yanılsama mıydı? Yoksa floresan lambanın ışık oyunları mı? Ama bu işaret parladıkça içerideki hava daha da ağırlaştı. Sema titreyerek geriye çekildi. İçinden dualar okuyarak kendini toparlamaya çalıştı. Ama ne zaman işaretten uzaklaşmaya çalışsa o işaret sanki gözlerinin içine işliyordu. Tam bu sırada lavabodan gelen suyun sesi aniden kesildi. Birkaç saniye boyunca musluktan su damladı. Sonra musluk açılmamış olmasına rağmen ince bir su akışı duyuldu. Ama bu kez suyun rengi farklıydı. Sanki hafifçe kırmızımsı bir ton almıştı. Sema bir an duraksadı. Gözlerini kırpıştırdı ve suyun berrak olduğunu gördü. Yorgunum diye düşündü. Ama içindeki huzursuzluk giderek artıyordu.
Yıkama işlemi devam ederken oda içinde ince bir fısıltı duyuldu. Önce bunun dışarıdan gelen bir rüzgar sesi olduğunu düşündü. Ama fısıltılar gitgide belirginleşti. Sanki kadın dudaklarını kıpırdatmadan bir şeyler mırıldanıyor gibiydi. Sema korkusunu bastırarak etrafına baktı. Oda bomboştu. İmam ve yanındaki kişiler dışarıda bekliyordu. Kendi kendine bu işin bitmesi lazım diyerek hızlıca bedenin üzerini temizlemeye devam etti. Ancak kadının gözleri sanki Sema'yı takip ediyormuş gibi görünüyordu. Hayal görüyorum, dedi kendi kendine. Ama göz göze gelmemek için bakışlarını kaçırıyordu. O sırada oda biraz daha soğudu. O kadar soğudu ki nefesi buhar çıkarmaya başladı. Bu yazın ortasında, üstelik sıcak bir Ağustos gününde asla normal değildi. İşlemi bitirmek üzereydi ki kadının avucundaki yanık izi bir kez daha dikkatini çekti. Parmak uçlarıyla sembole dokunduğu anda Sema'nın başından aşağı bir ürperti aktı. Gözleri karardı ve oda bir anlığına bambaşka bir yere dönüştü. Kendisini geniş, karanlık bir ormanda yürürken buldu. Hışırtılar duyuyordu. Sanki birileri etrafta dolaşıyor ama görünmüyordu. Uzaklardan bir kadın çığlığı yankılandı. Çığlık Sema'nın kulaklarında yankılanırken bir an için o sembolün zihninde parladığını hissetti. Bu bir lanetti. Kadının avucundaki sembol bir işaret, bir mesajdı. Sema kendine geldiğinde yerdeydi. Elinde kadının soğuk parmaklarını tuttuğunu fark etti. Gözlerini kaldırdığında kadının yüzünün artık daha sakin bir ifade aldığını gördü. Korkunç ifadeden eser kalmamıştı. Ama bir şeyler eksikti. Sanki bu bedene bir parça daha eklenmeliydi. İşini bitirdiğinde kadın gömülmek üzere götürüldü. Ama Sema için hiçbir şey eskisi gibi olmadı. O gece evinde otururken camdan dışarıya bakıyordu. Sokak lambalarının ışığında gasilhanenin yanındaki mezarlık silüeti belirgin bir şekilde görünüyordu. Ansızın arkasında bir nefes hissetti. Döndüğünde bugün yıkadığı o genç kadının durduğunu fark etti. Yüzü hala sakin ama gözleri Sema'nın ruhunun derinliklerine bakıyordu. Elindeki sembolü göstererek "Beni kim çağırdıysa onunla hesaplaş," dedi ve kayboldu. Sema ertesi sabah gasilhaneye gittiğinde Hasan Hoca ve diğer çalışanlar Sema'nın odaya girdiğinde aniden yere yığıldığını söylediler. Ama Sema için artık bu hikaye yeni başlıyordu. Çünkü sembol şimdi onun avuç içindeydi.